Repeat after me. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm kardeşim.
Selamünaleyküm kardeşim.
Ya.
Selamünaleyküm kardeşim.
<laughs>
Amına koyayım.
Teşekkür
Teşekkür
ederim.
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 Ederim. Seni seviyorum Türkiye.
What else do you want to learn?
Some bad words.
<laughs> Bugün Kazakistan Aktau'dan Çinli bir arkadaşımla Türkçe öğreteceğim. Bakalım aksanı nasıl? Aksanları Türkçe'ye yatkın mı? Hep beraber öğreneceğiz. Ben ona birkaç tane Türkçe kötü kelime öğretmiştim. Ama ben güzel kelimeleri öğreteceğim. How to say thank you in Turkish?
Sorry, I forget.
Ah, shit. What you forgot?
Maybe we can practice more time and then.
Okay, I'm teach you now.
Okay.
Teşekkür
Teşekkür Ederim.
ederim. No. Teşekkür
Teşekkür
ederim.
Ederim. Ederim.
Ederim.
Ederim.
Rim.
Zin. Ederim.
Afiyet
Afiyet Olsun.
olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet
Afiyet ol on Sun.
ol ol sun.
Afiyet olsun.
Malades.
<laughs> Afiyet olsun.
Yeah. Benim adım
Benim adım Can.
Can.
Benim adım Can.
Say some bad word in Turkish.
Amına koyayım.
What else do you want to know? Not bad word.
How old are you?
Ah, kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
Yes. It's, Yeah.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
Yes. <laughs> 25 yaşındayım.
Oh, it's difficult. It's dictionary. Ready?
How to say fuck you in Chinese?
<laughs> 我是大傻逼。
我是大傻逼。我是大傻逼。Like that?
Yes.
我是大傻逼。
And the dirty one was 操你妈。
操你妈。
Yes, you're right.
<laughs> 操你妈。
You learn so
Like that?
<laughs> Yeah. 我是大傻逼。
我是大傻逼。操你妈。Like 妈。 <laughs> Arkadaşlar, Türkçe aksanını nasıl gördünüz? Ben çok eğlendim. Bu kadar eğlenceli bir aksan görmemiştim. Çinlilerin aksanını seviyorum.
我喜欢你。我喜欢你。
我喜欢你。
喜欢你。
喜欢你。
喜欢。
喜欢。
欢。
欢。
Yeah, 喜欢你。
喜欢你。What does it mean?
Oh, I like you.
Ah, I like you.
I like you.
喜欢你。
Yeah. In I love you was 我爱你。
我爱你。
Yes, you're right.
Chinese?
Uh-huh.
我爱你，John.
Yeah. <laughs> Thank you.
Okay. <laughs> Okay. Do you know how to say in Turkish I love you?
How to say?
Seni seviyorum.
Seni Seviyorum.
Yes.
Seni seviyorum Türkiye.
Malades. You're so good. Give me five. You're so good. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Malades. <laughs> Videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Ve hala bizi takip etmiyorsanız bir takibinizi alırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.